Hepinize yepyeni videodan selamlar dostlar, ben Ülkücü Serçe. Bugün videomuzun başında gördüğünüz gibi bugün sizlere CraftRise'da nasıl ücretsiz bir şekilde sınırsız pelerin alınır onu göstereceğim. Kanalımıza değilseniz abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şöyle yan tarafa doğru hemen gidelim. Çok bıktım, çok hile geliyor ve bu nereden baksanız 10-12. partımız. Bıktım ya. Neyse şöyle yan tarafa doğru gidelim. Hop. Tak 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 tak. Reyhan diye. Hop, only poly like. Oh tamam. Attık adamı. Tıp tıp tıp. Gel bakayım. O pazara, pazara. Hadi pazara bakayım. Evet. Arkadaşlar bu videoyu uzun tutmayacağım bu arada. Hemen arkadaşlar pelerin almak için bir loncaya katılmamız gerekiyor. Ben katıldım. Tavuk loncasına katıldım. Ama bu loncanın şeyi bitmiş. Pelerin üyeliği bitmiş. Pelerin üyeliği aktif olan bir loncaya katılıyorsunuz. Ondan sonra loncadan atılana çıkana kadar sınırsız bir şekilde sizin arkanızda, sırtınızda pelerininiz aktif bir şekilde geliyor. Bu kadar. Bunu yaptıktan sonra pelerine sahip olursunuz. Güzel loncalar var. Güzel işte pelerini olan loncalar var. Onlara katılabilirsiniz. Ben de katılacağım. Şu anlık tavuk diye katıldım. Diğer videolarımda gösteriyordum ama şimdi hızlı hızlı videoyu bitireyim diye göstermeyeceğim. Çünkü uzuyor. O zaman uzadığı zaman falan ölüyoruz ya. Sorun oluyor. Güzel part çıkmıyor. Şimdi bak güzel bir part çıkıyor. Dedi ki şimdi kaybeder falan. Neyse. Lan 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 lan. Bak işte dedim ya. <laughs> Neyse. Evet bu kadar arkadaşlar. Hızlı bir şekilde pelerin almayı gösterdim. Bu taktikler sayesinde pelerin alabilirsiniz. Pelerin sahibi olabilirsiniz. Yalnız bu adam da bize geliyormuş. İşte haberimiz yok moruk. Şöyle bedimizi hızlı bir şekilde kaplayalım. Okey moruk. Şöyle kırmızıya doğru gidelim. Ölürsem videoyu kapatacağım. Ya ölürsem değil, bir gideyim kırmızılara. Videoyu orada bitireceğim. Gel bakayım sen. <clears throat> Kanka öyle yapınca gelemiyor muyum ya? Kesin ateş topu falan atacak. Bak. Ya yolda kesecek bize. Çakal. Çakal. Adamın pelerini iyiymiş bu arada. Ben de o loncaya katılmak istiyorum ya.
Kankam nereye gittin lan? Animasyonlarım iyi ki açıktan adamı kesemedik lan. Tamam. Kestik. Şöyle hemen kırmızıya gidelim, videomuzu bitireceğim. Dediğim gibi ücretsiz şekilde pelerini alabilirsiniz. Bu arada dün de LGS vardı. Ben de girdim LGS'ye. Biraz basitti. Umarım Aselsan gelir. Aselsan'ın geleceğini hiç tahmin etmiyorum da. Bilmiyorum, umarım gelir. Adam yalnız kırmızı çıktı. Kanka seni ben şöyle bir keseyim mi? Okey. Süper. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Son defa kanalımıza değilseniz abone olmayı, videomuza da like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.